Nobel Expo Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Çelik, Kayseri'de açılan Anadolu Mobilya Fuarı'nın mobilya sektörüne yaklaşık 30 milyon dolarlık ihracat girdisi kazandırdığını söyledi. Organize Sanayi Bölgesindeki fuar alanında 5 Ekim'de açılan mobilya fuarı ile ilgili değerlendirme toplantısı düzenleyen Çelik, yeni nesil anlayışıyla düzenledikleri fuara 36 ülkeden 1000'in üzerinde alıcı geldiğini söyledi. Fuarın ihracata olan katkısına dikkati çeken Çelik şunları kaydetti. Katılımcı listesinin neden paylaşılmadığı sorusu üzerine Çelik, daha önce bir fuara sahte kimlikle giren kişilerin katılımcıları başka fuara yönlendirmeye çalıştığını, bunlarla ilgili avukatları aracılığıyla suç duyurusunda bulunacaklarını kaydetti.
Dış ticaret firmalarından beyanla alıyoruz. Şu ana kadar Lebon'a ulaşan yaklaşık 16-17 milyon dolarlık ciddi bir rakam var. Ben öyle sanıyorum ki bunun resmisi tabii ki fuardan bir ay sonra gümrük kaydıyla ortaya çıkacaktır. Nereden baksanız Anadolu Mobilya Fuarı yaklaşık 30 milyon dolarlık Kayseri mobilya sektörüne bir ivme, bir ihracat girdisi kazandırdı.
Resmi verilere göre fuarı 3 gün içinde 10.100 yerli, 1471'de yabancının ziyaret ettiği belirtilirken, Kanada, Gana, Fildişi Sahili, İngiltere, İrlanda, Sırbistan, Hindistan, Özbekistan, Rusya, Moğolistan'dan ziyaretçilerin kente geldiği bildirildi.